Merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ustası olma testlerini geçeceğiz. Hep beraber başlıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. İlk öncelikle koşu yapacağız. Bu en kolayı. bir, iki, üç başladık. Zaten bu çok kolaydı. Şimdi ikinci tura atacağım. Tamam arkadaşlar. Böyle beş tur atmam lazım. bir tur oldu. iki oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. üç oldu. dört oldu. Ve birazdan beş olacak arkadaşlar. Ve beş oldu arkadaşlar. Burada biraz yorulduk ama sıkıntı yok. İkinci testimiz bu manyak yaratıkları ye yenmek arkadaşlar. Lan gelin lan. Gelin lan ve satalım lan. Lan hiç kimse ölmüyor burada. Bunlar kaç vuruşta ölüyor lan? Allah! Şuralarda bir yerde kılıç olacaktı arkadaşlarım. Sen, siz nane yemediniz mi? Selamun aleyküm. Bebeklerim. Bunlardan da bir anda da kaçmaya çalışıyorum. Ben öl. Heh. Öldü. Ve şuradakilerini de öldürelim arkadaşlar. Uzun bir, bir video olabilir bu. Çünkü şunlarla uğraşmaktan bayağı bir vakit kaybediyorum. Tamam arkadaşlar. Süper. Biraz acıktık. Şimdi şunu yiyeyim bari.
Bu arada Minecraft'ta günah değil arkadaşlar. İkinci te- üçüncü testimiz ok testi. Arkadaşlar. Lan sen de mi burada varsın? Lan yürü git. Tamam, şunları da öldürelim, bitiyor. Almayayım şunları, tamam. Hadi. Tam ortaya odaklanmam lazım. Tam ortaya oluyordu. Arkadaşlar bu testi de geçtik. Şu okları da bırakalım. Şimdi bu zombileri öldürmemiz lazım. Şurada gömmem lazım. Gir lan. Kimsiniz siz lan? Öl lan. Heh. Arkadaşlar. Bir dakika canımı doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, yanıma yiyecek bir şey aldım son. Bunlar şimdilik idare eder. Şu dördüncü testimizi de tamamladık. Şimdi anladınız siz ne olduğunu arkadaşlar. An- Bu beni vurmazsın şimdi. Çık çabuk, çık yukarı. Tamam. Arkadaşlar. Ya Allah ya Bismillah. Olmadı. Evet arkadaşlar, şu an ikinci denememi gerçekleştiriyorum. İnşallah bu sefer olur. Bismillah. Lan ama. Evet arkadaşlar, üçüncü denemem. İnşallah olur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Evet arkadaşlar, son denemem bu. Ve bunu kıyak geçiyorum arkadaşlar. Ya da arkadaşlar son bir umudum var, haydi. Haydi bismillah.
Evet arkadaşlar, video başlamış. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi o iskelet efendinin hesap fişini çekmez miyim? Gel lan buraya, fişini çekeceğim de. Lan! Lan! Lan olmuyor bir şey. Heh. İskelet Bey, senin fişini... Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Telefon bazen bozuluyor. Hoppala. Gel bakayım koçum, gel. Aslan parçası adam ol. Heh. Arkadaşlar bunu da yendik. Şimdi burada demir golemle kapışacağım. Kaç dakika olmuş şu an bilmiyorum. Ee, tamam. Şimdi şunları giyelim. Şimdi şu botumuzu da giyelim arkadaşlar. Ben bunu kendi I Q'mla yeneceğim aga. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Şu an. Ya. Spider. Evet arkadaşlar, tekrar ben geldim. Sinir krizi geçiriyorum artık. Telefon bozulup bozulup duruyor. Gel buraya aslan parçası. Lan bu nasıl bana tek atabiliyor ya? Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Gel buraya aslan parçası. Şimdi seni öldüreceğim. İlk önce şu yukarıya bir çıkayım. Kovamla çıkabilirsem haydi. Şimdi seni yeneceğim bebeğim. Bebeğim adam olacaktım bebeğim. Seni adam yaratmamışlar herhalde. Hadi bay bay. Bir demirlerin örneğimi alayım. Tamam. Süper arkadaşlar ve son şeyimiz, testimiz arkadaşlar. Son testimiz piglinlerle versus diyecek. Gel. Heh. Oyun küçük bana artist yapıyor bak hele. Evet, artist adamlar sizi. Ne olmuş size? Aslan parçaları.
Bana dalmazsınız inşallah. Eyvallah. Bana dalmadınız. Şimdi teşekkür ederim. Ama ben size dalacağım. Bak aynı kaderdeniz. Dermişim. Lan bu ben bu kadar güçlü olduklarını bilmiyordum. Test geçeceğim. Öl lan. Of, sonun, son anda öldürdüm arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım sevmiştirsiniz. Biraz kötü olduğunu biliyorum ama ne olur like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.